Beyefendi afiyet olsun. Bir isteğiniz var mıydı?
Bir isteğim yok da kardeşim, bir teklifte bulunabilir miyim?
Tabii sizleri dinliyorum. Buyurun.
Şimdi buraya ikinci gelişim. Geçen geldiğimde de dikkatimi çekmiştin. Ee, çalışman, pozitifliğin, müşteriye karşı duruşun, ilgin mükemmel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Benim, benim Boğaz'da buranın en az iki katı daha büyüklüğünde çok lüks bir restoranım var. Ve müşterilerimin yüzde doksanı ünlü ve gerçekten de hepsi ağ baba, para babası. Seni o kadromun arasında görebilir miyim? Böyle bir teklifte bulunabilir miyim sana?
Anlıyorum beyefendi ama ben de iki senedir burada çalışıyorum. Ekmek yediğim yere de ihanet etmek istemiyorum ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu ekmek yediğim yer zihniyetinden ne zaman kurtulacaksınız ya?
Niye abi?
Kardeşim ekmek yediğim yer diye bir şey yok ki. Sonuçta sen burada emek harcıyorsun, emek veriyorsun, ekmek alıyorsun. Yani affedersin alnın sırtın popon terliyor, anladın mı? Kimse cebine beş kuruş parayı hak etmediğin sürece koymaz. Bunu bilmen lazım senin.
Anlıyorum.
Benimle çalışırsan mutlu olurum. Ben bu kadarını söylüyorum sana.
Anlıyorum beyefendi ama ekmek yediğim yere ihanet etmek istemiyorum ya.
Şimdi bak, ben personelimin cebini, gözünü, karnını doyururum. Sen hani özür dilerim, sorabilir miyim bunu bilmiyorum ama burada kazancı nedir totalde?
Ya tiple beraber otuz beş falan alıyorum burada.
Ben sana kırk bin lira maaş veririm.
Direkt kırk bin lira.
Aynen, ve kapıdan adımını içeri attığın sigortanı başlatırım. E, kesinlikle bizim kadronun arasında da mutlu olacağına eminim.
Anlıyorum sizi beyefendi. Ben bir düşüneyim o zaman ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şu benim kartım, çaktırma.
Tabii.
Bana muhakkak olumlu dönüş sağlamanı bekliyorum.
Tabii ki de ben düşüneyim, size inşallah olumlu bir dönüş yapacağım. Herhangi bir isteğiniz var mıydı benden?
Bekliyorum, bekliyorum. E, kalkayım ben de hesabımı gönderebilir misin?
Tabii hemen gönderiyorum efendim.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağ olun.